Allah aşkına Ayda şimdi şuna bak. Bir kolu yok, bir kolu var.
Bir de şey tartışma aile şeyi programında bu elbise sahne elbisesi gibi.
Evet.
Ne gerek var? Ama bugün yo bugün de başlamadı ki herhalde bu program.
Ay canım bunun pazartesi başladı.
Ama yok, yüzüne bir şey yaptırmamış. Kahkül kestirmiş anne.
Ha ondan mı?
Evet.
Aa,
Evet. Ama hiç ya kıyafetlerini ben beğenmem onun.
hiç. Hiç giyinemiyor.
Güzel.
Esra Erol çok şık giyinir.
Gerçekten mi?
Çok şık giyinir.
Aa, ciddi mi?
Tayyör, ceket, etek. En son giyinir. Bak şeyde.
En şık Esra Erol mu giyiniyor?
Evet. Bence.
Gerçekten.
Vallahi ben çok beğeniyorum Esra Erol.
Ben bilmiyorum ki.
Ha, sen ona bakmıyorsun da ondan. Bu şimdi bu geçen seneden bir, geçen sene üç dört ay çıkardı bunları, bir kızları kayboldu. On.
Tamam ama bulmaya çalışıyor. Ne yapsın inatla?
Ama
İtiraf etsinler istiyor. Bildiği şeyler vardır anne. Öyle çıkarıyor da bir şeyler var kanıt elinde. O bildiklerini itiraf ettirmek istiyor.
söylet, he, söyletmek ama söylemiyorlar.
Ne yapsın? Ay kolay iş yapmıyorlar bakma. Çok stresli bir iş.
Çok stres.
Aa, çok stresli. Kolay bir iş değil bu yaptıkları. Çok zor bir iş yani. Aa, feci bir iş.